ELAZIĞ VALİSİ ÖMER TORAMAN, MUSTAFAPAŞA dördüncü etap konutlarının kura çekiminde Elazığ'da toplam kura çekimi yapılan konut ve iş yeri sayısının on iki bin yedi yüz doksan beşe ulaştığını söyledi.
yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremin ardından Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından MUSTAFAPAŞA Mahallesi'nde yapımı tamamlanan dördüncü etap konutlarının kura çekimi tamamlandı. MUSTAFAPAŞA Mahallesi'nde bulunan üç yüz doksan beş konutun kurası Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü tarafından ELAZIĞ Valisi Doktor Ömer Toraman'ın katılımıyla yapıldı.
Buyurun.
Bu e, N adası ikinci kat hak sahiplerinin e, isimlerin olduğu, doğru değil mi?
Hak sahibi. Evet.
İsimlerin olduğu e, kura. Ya Allah Bismillah. Allah hayırlı etsin bakalım.
Amin. Sayın Valimin belirlediği Fehmi Kara.
Vali Toraman, kurası çekilen konut ve iş yeri sayısını açıkladı.
İkinci etapta çekeceğimiz üç yüz doksan beş konut kurasına ilave olarak Rüstem Paşa e, mahallesinde ikinci etap kurasında yeterli konut olmadığı için e, kurası çıkmayan vatandaşlarımızdan da kendi talepleri üzerine e, MUSTAFAPAŞA dörtten yedi vatandaşımız da kura çekerek hak sahibi o, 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 olarak kurasını çekecek ve evine kavuşacak inşallah. Kura çekimi yapılan e, toplam konut ve iş yeri sayısı e, on iki bin yedi yüz doksan beşe e, yükselmiş olacak. Önümüzdeki günlerde de diğer etaplar için e, kura çekimlerine devam edeceğiz. İnşallah şu bir haftalık süre içerisinde çok ciddi manada e, kura çekimi olacak.